Tasavvuf gönülleri Resulullah Efendimizin gönlüne yakınlaştırmaya çalışan bir manevi terbiye yoldur. Gaye gönül kalp alemi Resulullah Efendimizin kalbine yaklaşacak. Ona göre duygular derinleşecek, kalpte ufuklar açılacak. Şöyle bir misal verebiliriz buna. Mesela sizler bir üniversite bitirmeden öğretmen olabilir misiniz? Olamazsınız. Tahsili almadan olur mu öğretmenlik? Olmaz. Ya bir tıbbı bitirmeden kitap okuyarak bir kanser tedavi edebilir misin? Bir, bir hasta olmaz. Liyakatlı bir öğretmen için nasıl iyi bir eğitim şartsa makbul bir kulluk içinde manen teskiye ve tasfiye zaruri. Nasıl her derin bir hocası varsa bu yolunda hocaları nefsi teskiye temizlenmesi kalbi tasfiye olur rehberlik eden bir hoca durumundadır. Bir denizde yüzerek ilerlemek vardır. Bir de ehil bir kaptanın şeyinde rahatça o denizini seyretmek vardır. Yani öyle bir şey burada bir su birikiminde boğulmamak lazım. Kalp okyanuslara açılacak. Yani bir benlik girmeyecek. Terbiye edilecek, enayet girmeyecek, merhamet gelişecek. Yani ahlaki vasıflar zirveleşecek. Gaye budur. Resulullah'ın ahlakına benzeyecek. Bir hasta kendi kendi tedavi edemez. Muhakkak bir doktora giderdi. Bir hasta bir ilacı hangi dozda ne aralı kullanacağını bilmez. Kendi kendi ilaç kullanmaya kalkarsa zarar olur. Evrat ve eskar da manevi bir reçete gibidir. Şahsın durumuna göre ehli tarafından verilir. Mesela bir kimse sevap olsun diye kendi mantığıyla orucu 24 saat tutsa sevap olur mu olmaz? Mesela Resul Efendi 33 33 33. Subhanallah elhamdülillah. Allah hadi ben daha fazla sevap yerim. 40 40 40 çeker. Yani 50 50 çeker. Şey olur mu? Olmaz. Bir reçetedir bu. Evrat ve eskarda bunun gibi hudutlarına, dozajına dikkat edilmezse fayda yerine bazen mezuplara da götürebilir. Onun için bu usta ehli kimselerden istifade etme Nasıl mezhep imamları kitap ve sünnetten alarak ibadet, muamelat, muhaşeret ve hususlar tanzim ediyorsa bu usun önde gidenleri de kalbi hayatı alaka da manevi terbiye hususuna, evrat ve eskarı Kur'an ve sünnetin emirleri muhtezasınca teşekkür etmişlerdir. Fakat her yolun yanlış insanı vardır. Bu yolun yanlış insanı olabilir. Bu yola bir itam getirme getirem. Çünkü Cüneyd Bağdadi Hazretleri buyuruyor ki bir kimsenin havada uçtuğunu görseniz eğer o kimse kitap ve sünnete itibar etmeyin, o istidraçtır buyuruyor. Cenab-ı ayet Kira, Cuma Suresi'nde Allah çok çok zikredin kurtuluşa erişsiniz buyuruyor. Yine Rasulü «…Bilininiz ki kalpler ela tatmin kulup kalpler Allah'ın zikriyle huzur bulur buyuruluyor. Yine Haşr Suresi Allah'ı unutan Allah'ın da kendilerini unutturduğu kişiler gibi olmayın buyuruluyor. Cenab-ı Hak kendi hiçbir zaman unutulmamasını arzu ediyor. Musa Aleyhisselam'la Harun Aleyhisselam'ı Firavun'a gönderirken Cenab-ı Hak tebliğe ikiniz ayetlerimi götürün beni zikirden unutmayın buyurdu iki peygambere. Tabi tasavvuf yollarda ne var? Muhatapların mizaçlarına göre ayrı ayrı metotlar kullanılır. Herkes aynı metot kullanılmaz. Baştan aynıdır ama sonra ilerleyince değişiyor. O. Müminler en çok dikkat edeceğimiz kendim haramlardan koruyabilmek, ilahi hudutlar içinde yaşayabilmektir. O zaman tasavvuf maksadı ve gayesi takva derinliğiyle ihsan ufkuna şer'i ölçüye dahilinde bir hayat yaşayabilmek. Nedir ihsan duygusu ve hüve mevkim eynema kuntum. Nereye gitseniz Allah sizinle beraberdir. Bu idrake varabilmek nasıl bizim arkamızda bir kamera gezdirseler her halimize dikkat ederiz. Aman bir yanlış yaparız da gösterler, ben utanırım, her hal dikkat ederiz. İşte kul öyle bir hale geliyor ki, ilahi kameranın altında onun idrak haline geliyor. Kalp ne hale geliyor? Ve naklo akrub ilemin hablir verir. Şah damarından Cenab-ı Hak daha yakın, Cenab-ı Hak'tan utanıyor. Her haline dikkat ediyor. Ağzından her lafa gözünün göz her şeye dikkat ediyor. Çünkü ve hangi habil habilverit? Şah tabına daha yakınız bu yere. İçinden geçen bir sen biliyorsun, bir de Allah biliyor. Şurada hiç kimse bilmiyor, içinden geçen kimsenin. Kul neye geliyor? Bu hassasiyetin içine giriyor. Tabi bu uzun şey. bunda en çok burada esab ı kiramdır. Tasofu en güzel yaşayan disiplinler esab-i kiramdır. Müşridi kâmi Rasulullah Efendimizdir. Efendimiz her bir sahabeyi terbiye ediyor, ayrı. Ebu Bekir'in ayrı bir terbiye. Ömer Efendimiz ayrı. Habeşi Vahşiyade Musab'ı ayrı. Hepsini ayrı ayrı terbiye ediyor, Efendimiz. Hepsi ne olur? Bir yıldızlar haline getiriyor. Benim hesabım yıldızlar gibidir buyuruyor. Tabi derece deri istidada göre. Bellasın tasavvuf imanın insan uygusun yaşamının adıdır. Daima kul kendini ilahi kameranın altında idrak halinde olacak. bir arınma disiplinidir. Allah'tan uzak her şeyden sakınmak takvayı erebilmiyor. Takva nedir? Nefsani arzuları bertaraf edecek, ruhani istidatları inkişaf ettirecek, kendi daima ilahi kameranın altında olduğu kalpte idrak ve şuur haline gelecek. Beyaz diye bir tarif Cenab-ı Hakk'ı kalben tanıyabilme sanatıdır. Kalbin Diğer bir tarif efendi e varis olabilmedir. Tezkiye ve tasfiyenin efendine varis olmak durumundadır. Nefse karşı sulhu olmayan bir cenktir. Nereye kadar? Ölüme kadar, yakın gelene kadar. Yine şeriat taklitten tahkike, yani suretten hakikate dönmesidir. Mesela bir misal, şeriat yalan söylemeyi haram kılar. Yalan söylemeyi haram kılar. Tasavvuf ise yalan söylememeyi bir ahlak haline getirmeye çalışır. Aynı yola gider ama o daha ötere, tasavvuf daha çok ufku götürür. Velhâsıl Allah rızası aşk ile yakınlayabilme, onu yüce ahlak nasip alın, dini, özüne, ruhun uygun bir tarzda yaşayabilme.